Bazen hayat üzerine geliyor gibi mi hissediyorsun?,, Çalıştığın iş yerinde, okulda, yaptığın tüm işlerde, insanlar arasında bunalıyor musun?, Sanki hayat sana meydan okurcasına karşında dimdik durup sabrını mı sınıyor?, Hiç mi azmin ve direncin kalmadı?, Kendini doğanın eşsiz kollarına atasın mı geliyor?, Haklısın sevgili dostum. Tüm bu düşüncelerinde yalnız değilsin. Hepimizin zaman zaman böyle hissettiği olmuştur. Şöyle güzel bir manzara karşısında çayını, kahveni yudumlamak, derin derin nefes alıp yaşamın tadını çıkarmak harika bir duygu değil mi?, Doğanın eşsizliğini, muhteşemliğini izlemek, ondan keyif almak, onu görebilmek, onu anlayabilmek, ondan, ondan ilham almak. Evet, evet ilham almak. Doğada neler yok ki bizlere ilham olacak, bizlere yol gösterecek. O kadar çok şey var ki, o kadar ki doğanın zenginlikleri bir görebilsek. Denizlerdeki yaşam, her bir canlının mücadelesi, ormanlardaki sessizce büyüyen ağaçlar. Onların içinde bir ağaç var ki sabrın, azmin ve direncin simgesi haline gelmiştir. Her zaman bizlere bir şeyler öğretmiştir. O ağaç öyle bir ağaç ki tohumu toprağa ekildikten sonra ilk yıl hiçbir büyüme belirtisi göstermez. İkinci yıl yine toprak altında sessizce bekler ve yüzeyde yine hiçbir gelişme yoktur. Ancak bu tohumu ekenler sabırla, azimle vazgeçmeden bakımına devam ederler. Bilirler ki bu inançlı çalışma onlara çok şey katacaktır. Üçüncü, dördüncü hatta beşinci yılda aynı şekilde geçer. Bu süreler içerisinde dışarıdan bakıldığında hiçbir ilerleme kaydetmiyor gibi görünse de aslında toprak altında büyük bir mücadele oluyor. Kökleri gelecekteki büyümesini destekleyecek sağlam bir temel oluşturmak için derinlere ve geniş alanlara yayılıyor. Bu ağacın tohumu beş yılın sonunda yüzeye çıkar ve inanılmaz bir hızla büyümeye başlar. Sadece, sadece altı hafta gibi bir sürede yirmi yedi metreye kadar yükselebilir.
Bu büyüme hızı onun sabırla kök saldığı ve güçlendiği yılların bir sonucudur. Evet sevgili dostum, yıllarca köklerini geliştirmek için mücadele veren bu ağaç, bambu ağacıdır. Hayat üzerine geldiğinde, pes etmeyi düşündüğünde, bunaldığında, çaresiz kaldığında bambu ağacını düşün. Bu ağacın geçirdiği süreç senin hayat yolculuğunda da bir örnek olsun. Belki de sen kariyerinde, eğitiminde ya da kişisel hedeflerinde zorlu bir dönemden geçiyorsun. Belki de verdiğin çabaların sonuçlarını hemen göremeyince pes etmek, vazgeçmek istiyorsun. Ama şunu hiçbir zaman unutma ki bambu ağacı gibi sen de büyümenin ve ilerlemenin temellerini atıyorsun aslında. Sabırla, azimle ve vazgeçmeden çalışmanla sen de köklerini oluşturuyorsun. Belki de bazı günler tüm çabalarının boşa gittiğini, yorulmuş, bitkin bir halde oturduğun koltukta düşünceler içinde gözlerinin uzaklara dalıp gittiğini görüyorsun. Hayır, hayır sevgili dostum, şunu hiçbir zaman unutmamalısın ki her büyük başarı görünmeyen hazırlıkların, o sabrın ve kararlı bir şekilde çalışmalarının birikimiyle gelir. Niçin çalıştığını, hangi fedakarlıkları yaptığını, amacının ne olduğunu iyi düşün. Kendin için, sevdiklerin için, geleceğin için sabırla yoluna devam et. Ya yaptığın işi her zaman severek yap ya da sevdiğin işi yap. Tıpkı bambu ağacının beş yıl sonra hızla yükselişi gibi senin de çabaların bir gün meyvesini verecek ve hedeflerine ulaşacaksın. Bu süreçte en önemlisi inancını kaybetmemek ve asla, asla pes etmemektir. Her gün seni daha iyi hissettirecek bir şeyler yap. Kitaplar oku, kendini geliştir. Hayata bakış açını değiştir. Zaman zaman ilerlemenin yavaş olduğunu hissetsen bile hatırla ki köklerin derinlere ve geniş bir alana yayılıyor olacaktır.
Bir gün, bir gün gelecek ve sen de gösterdiğin bu sabırla çalışmalarının meyvesini alacak ve kazandığın başarılarınla yükselip parlayacaksın. Belki fark etmiyorsun ama karşılaştığın her zorluk seni daha da güçlendiriyor ve senin büyük başarılara ulaşman için gereken temelleri sağlamlaştırıyor. Hani bir söz vardır ya, en karanlık gece bile bir yıldızın doğuşuna tanıklık eder. O gün gelecek, senin de yıldızın parlayacak ve sen bu inancın ile azmini koruduğun sürece her zaman başaracaksın sevgili dostum. Bu yolculuğun bambu ağacının hikayesi kadar ilham verici ve büyüleyici olacak. Ve unutma, sen asla yalnız değilsin. Her adımda yanındayım. Birlikte yılmadan, pes etmeden bu yolculuğu devam ettirelim sevgili dostum. Ben sana inanıyorum. Ben sana güveniyorum.